Bu syntax videosunda fiil ifadelerini bıçak altına yatıracağız. Fiil ifadesi nedir derseniz, bir verb phrase komplementlerinden ve kendisini niteleyen adverb'lerden oluşur. Hemen örnek, tek başına verb. İkinci bir örnek daha bir adverb ve bir verb. Şimdi daha uzun bir tane fiil, komplementi ve bir tane adverb. Hem ana cümleler yani main clauses hem de subordinate clause'lar verb phrase'ler barındırabilir. Bu cümleye bakarsanız subordinate clause'u parantezledim. Parantezin içinde bir fiil ve işte objesi adverb'ü var. Her şeyden önce verb'i tanıyalım. Verb'in yapısı büyük oranda transitif veya intransitif olmasına bağlıdır. Transitivity, verb'in direct object alması veya alamaması demekti, hatırlarsanız. Komplementler işine gelirsek de komplement fiili tamamlayan ve fiille ilişkili öğe demek. Komplementin çeşidi ne olursa olsun her zaman her zaman fiil komplementi her zaman bir noun phrase'dir. Noun phrase basit veya karmaşık olabilir. Onu sonraki videolarda göreceğiz ama her zaman noun phrase'dir. Komplementler özne olmayan ve fiilin eyleminden etkilenen kişileri veya varlıkları temsil eder. Komplementin de iki çeşidi vardır. Direkt olanı, dolaylı olanı. Direct object, eylemin yaptığı veya oluşturduğu eylemden direkt etkilenen kişi veya varlıklardır. Türkçe'de direct object nominal case veya accusative case ile işaretlenir. Haydi örnekleri görelim. Oblique object de bunun direkt olmayanı, cümledeki eylemden direkt etkilenmeyen ama eylemin anlamının bir parçası olan ve o anlamı bütünleyen, tamamlayan öğelerdir. Bu çeşit objectlerde dative, locative, ablative case ve instrumental case'lerle yaratabilirsiniz. Yani akuzatif veya nominatif olmayan geriye kalan bütün case'lerle. Haydi örnekleri görelim. Başka bir verbal phrase katılımcısı olarak zarflar var. Onları bir önceki videolarda gördük. O yüzden bu videoda kısaca söyleyeceğim. Zarflar fiilleri niteler, eylemin yapılış biçimini, zamanını veya yerini bildirebilir. Burada tek bir ayrıntı var. Sıfat olan bazı sözcükler de zarf olarak kullanılabilir. Mesela güzel görünüyorsundaki güzel gibi veya güzel konuştu derseniz güzel zarf olarak kullanılıyor. Sırada noun phrase'ler var. O zaman sıradaki videoya geçiyoruz. Gelsin noun phrase'ler.